Değerli öğrenciler, çokgende açılar konusunu sizlere tek sayfa halinde özetliyorum. Bir çokgende iç açılar toplamı n-2 çarpı 180 derece formülünden hesaplanır. Buradaki 180 derece bir üçgenin iç açıları toplamıdır. Buradaki n-2 ise bir köşeden çizilen köşegenlerin oluşturduğu üçgen bölgesi sayısıdır. Buradaki n köşe ya da kenar sayısıdır. Bir çokgende köşe sayısıyla kenar sayısı birbirlerine eşittir. Değerli öğrenciler, tüm dışbükey çokgenlerde dış açılar toplamı 360 derecedir. Değerli öğrenciler, bir dışbükey çokgenin iç açılar toplamını dış açılardan yararlanarak bulabiliriz. Bunun için öncelikle çokgeni düzgün çokgen varsayalım. Öncelikle bir dış açıyı bulmamız gerekiyor. Bir dış açıyı bulmamız için 360'ı köşe sayısına böleriz. Bir dış açının ölçüsüyle bir iç açının ölçüsünün toplamı 180 derece olduğu için 180 dereceden dış açıyı çıkardığımızda bir iç açıyı buluruz. Bütün iç açıların ölçüleri birbirine eşit olduğu için köşe sayısıyla bir iç açının ölçüsünü çarptığımız zaman da iç açılar toplamını bulabiliriz. Değerli öğrenciler, yıldızının tepe açıları toplamı n-4 çarpı 180 derecedir. Buradaki n yıldızlıdaki tepe köşesi sayısıdır. Şimdiden derslerinizde ve sınavlarınızda başarılar.